Merhaba arkadaşlar. Bugün e, İspanyol bir eşofman altı dikiyorum. Bol paçalı. Kumaşımızı ikiye katladım. Belim kenardan yirmi dört santim. otuz santim belden aşağı iniyorum. Şu şekilde. otuz santim buradan aşağı iniyorum basenin için. otuz üç santim basen yuvarlıyorum. Şöyle. Kenarları cepli yapacağım ben. A kısmından aşağıya seksen beş santim iniyorum. seksen beş santimi ikiye katlıyorum. Sebebi ise dizimin birazcık daha dar yapmak istemem. Şöyle mezurla ikiye katlıyorum. yirmi iki santim yapıyorum. Çizgilerimi bu şekilde birleştireceğim. Daha sonra ise paçamızın genişliğini isteğe göre değişiyor. Ben yirmi sekiz santim yapacağım. Şu şekilde birleştiriyorum çizgilerimi. Burayı ikiye ayırıyorum sadece. Basene kadar. Basenden sonrasını daraltıp gideceğim. Şimdi belimizi, belimizi otuz santimden kesmiştik. Sadece şu ön ortasından beş santim aşağı iniyorum. Şurayı da sıfır birleştireceğim. Şöyle.
Daha sonra cep yerlerini ayarlıyorum. on beş santim belden aşağı iniyorum. yedi santim ise belden yine içeri giriyorum. Buradan yedi santim, buradan on beş santim. Şöyle üçgen bir parçamız çıkacak. Arka parçamız için ise kumaşımızı ikiye katlıyorum. Ee, sadece tek farkı ağının birazcık daha ön parçadan geniş olacak olması. Ee, bir şey daha dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela e, ön kısmını e, beş santim aşağı inip kesmiştim. Bunda tam tersi yapacağız. Burayla dümdüz yapacağız. Yani arka otuz santim olacak. Yine cep yerimizi yuvarlak keseceğiz. Cep yerimizi oymayacağız. Aşağıya şu uçtan aşağıya bir santim iniyorum. üç santim ise dışarı çıkıyorum. Şu şekilde bir santim ön ağdan aşağı iniyorum. üç santim dışarı çıkıyorum. Burayı oymuyorum. Düz bir şekilde geliyoruz. Yine cebi de oymuyorum. Düzgün bir şekilde kesiyorum. Cep torbasını keseceğim şimdi. on yedi santim eni, uzunluğuysa yirmi iki santim. Şu şekilde önünü de oval bir şekilde, şöyle düz değil de şöyle. Şu an üst üste iki tane cebim var. Torba kısmını ise daha ince bir kumaştan yapacağım.
Cep kenarından çıkardığım üçgen parçayı şöyle kenara koyuyorum. Şöyle. Yine üst üste iki adet parçam var. iki adet oyuklu, iki adet de normal torbam var. İlk işlem olarak ne yapıyoruz? Şunu ikiye ayırıyoruz. Çok kolay dikimi ve dışarıda satılanlardan da daha ucuz denk geliyor. Düzgün kısmı bana bakacak. Şu şekilde kestiğim kenarı oyuk olan cep torbasına üzerine koyuyorum. Sadece ağız kısımları. Şu şekilde diktim. Şimdi şöyle çeviriyorum. Şöyle yarım santim olacak şekilde bir santim cep ağzından dikiyorum düz bir şekilde. Sadece burayı dikerken şu kısma dikkat ediyoruz. Bir yarım santim kadar falan cep torbasının içine kıvırıyorum. Diyoruz. Şu şekilde. Şöyle. Sadece dikerken şu torba kısmını dikiyorum. Şöyle. Cep torbalarımı diktim. Şu şekilde. Şimdi üst üste koyuyorum. A kısmını.
Yine buranın da aynı şekilde A kısmını dikiyorum. İki parçanın da düzgün yüzleri birbirine bakacak. Bütün kenarları, iki kenarı ve A kısmına. A kısmı, iki kenarları dikiyorum. Kenarlar, A kısmı her yeri diktim. Sadece kemer ve etek ucu kaldı. Kemerini keseceğim şimdi. Belini son kez ölçüyorum. iki adet kırk beşer santim eninde, on üç santim uzunluğunda parça kestim. İki kenar birleştireceğim. Şu şekilde dikip ikiye kıvırdım. İçine lastiği koydum. Şöyle esneterek dikeceğim. İki tane dikiş diktim. Bele geçireceğim. Şu yan dikiş, yan dikişin üzerine gelecek. Yuvarlak bir şekilde dikiyorum. Beli dikiyorum son olarak. Kemerimi diktim. Şu şekilde iki dikiş yaptım ben. Pantolonumun, eşofman altımın paçasını kıvırdım ve diktim. iki santimden. Şu şekilde cepli oldu. Hepsi bu kadar.